Hocam biraz önce Sami Uğurlu Hoca'nın basın toplantısı vardı. Şöyle bir cümle kurdu. Çok iddialı olacak ama oyun olarak ve taktik olarak Fenerbahçe'nin oyununun bizi zorladığını söyleyemem dedi. Sizin de sahaya süreceğiniz kadroyu tahmin ettiklerini ve 3 defansif orta sahayla çıkacağınızı bildiklerini söyledi. Sizin bakış açınızla oyun bu şekilde mi olmuştur?
Bir kere 3 defansif orta sahayla çıkmadık. 1,5 savunma, 1,5 hücum anlamında orta sahayla oyuna çıktık. Bizim orta sahalarımız yeri gelince savunma, yeri gelince hücum da oynayabilmeleri için biz farklı bir sistemde oynuyoruz. Biz o zaman şöyle söyleyelim. Golün haricinde bir tane net pozisyonları var mı? Hı? Soruyorum. Yok. Bizim 8 tane var burada. İkisini gol yapmışız. Son dakikada penaltıyla gol geldi. Çağlar'la konuştum. Ne diyorsun dedim. Hocam eline çarptı. Net penaltı. Onun eline çarpmasa zaten arka direkte ben vuracaktım topa dedi. Hadi bu penaltının haricinde bizim başka verilmeyen penaltımız var. Net. Net penaltımız var. Buna cevap verecekler peki. Net penaltı. İçeride baktık. Bütün dışarıdaki arkadaşlar da bizim destek veren net penaltı diye bize. Evet. Jadon'ın pozisyonu. Çizgide. Evet. Net penaltı.